Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yanlış görmediniz. <laughs> Bugün bezelye var. Bezelye küpe yapacağız. Şöyle. Bugün bezelye ayıklıyordum ve dedim ki neden bezelye küpe de yapmayalım. <laughs> Evet ve tam da e, malzemelerde vardı. Şöyle bir bezelye küpeler yaptım. Görünüyor mu? Ve e, yaparken diğer eşini de sizinle çekmek istedim. E, şöyle yeşil boncuklarım var. Yeşil e, telim var. Şu şekilde küpe aparatlarım var. E, bir tane için içi için şöyle çivi tel, ucu çivi olan telden gerekli. Ee, bunlar zor takılıyordu buraya. Ben önceden taktım. üç tane boncuk inci yeşil renkte bu. Bunu e, in, telime, çivi telime takıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bunun ucunu kıvırıyorum. Bir halka oluyor. Evet. Şu şekilde. Daha sonra yeşil yeşil telimi alıyorum. Ucunu hafiften büküyorum. Şuraya geçiriyorum ki buradaki sabitleme işi biraz zor, sıkıntı oluyor. Ama sabitleyeceğim. Evet. Şunu bastırıyorum buraya. Bastırıyorum yani. Ve daha sonra yeşil telimi diğer uçtan doluyorum. Şu yeşil bir tur attırıyorum. İncileri sarıyorum yani. Şöyle ikinci defa aynı işlemi yapıyorum.
Şöyle. Yapımı oldukça basit ve zevkli. Şöyle üçüncü tur attırıyorum. Bunun gibi dört kere yapmışım. Bir tane daha yapıyorum. Artık şurada da yer kalmadı ama bastıracağım. Evet. Şöyle dört tane oldu buradan. Buradan da dört tane oldu. Bunu artık keseceğim. Bunu daha sıkı yaptım. Bu biraz daha bol oldu. Size göstermek istedim. Hatta bunu da şöyle bir şey de yapabiliriz. Şöyle fasulyenin ucu olarak, şey, bezelye pardon, bezelyenin bir ucu olarak kıvrıltabiliriz. Bunda bir uç yok ama şöyle bir şey. Şöyle oldu. Görünebiliyor mu? Tam net görünmüyor buradan sanırım ama şöyle. İsterseniz onu yapmaya da bilirsiniz, kesebilirsiniz. Size kalmış. Şurasını sıkayım. Şimdi bunu küpe aparatımıza takıyoruz.
Şöyle bezelye küpelerimiz hazır. Tam net görünmüyor. Şöyle yeşil bu. Işıktan çok net görünmüyor ama bunu da koy, takayım. Bunun gibi içi dolu değil ama <laughs> bizimkinlerde sembolik bezelye küpelerimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Değişik tarzda küpeleri seviyorsanız bunu da umarım beğenmiş, sevmişsinizdir. Siz de denersiniz. Bir fikir olur. Ee, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olur ve bildirimlerinizi açarsanız bir dahaki videolardan da haberiniz olur. Daha sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.